Herkese merhabalar. Leyluş'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli sulu köfte yemeği tarifini paylaşacağım. Afiyet olsun şimdiden herkese. Evet, tarifimize geçelim. Öncelikle bir kaba 350 gram kadar kıymamızı alıyoruz. Daha sonra bir çay bardağı bayat ekmek içimize ekliyoruz ve bir tane kuru soğanımızı rendeliyoruz ve bu rendeledikten sonra da hepsini güzelce yoğuracağız. Evet, yoğurduk kıymamızı. Şimdi de elimize küçük küçük toplar alıyoruz ve misket büyüklüğünde yuvarlıyoruz. Boyutları size kalmış. Bundan daha minik veya daha iri bir şekilde de yapabilirsiniz. Evet, şimdi de köftelerimizi kızartmak için tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Daha sonra da yuvarladığımız köfteleri tavamıza alıp güzelce kızartıyoruz. Evet, gördüğümüz gibi köftelerimiz kızardı. Çeviriyoruz yapışmasın diye. Daha sonra altını kapatıp bir kaba alıp ayırıyoruz. Evet, şimdi de yemeğimizi yapacağımız tenceremizi aldık. Üzerine soğanlarımızı küçük küçük doğrayıp ekliyoruz ve daha sonra da ocağımızda pişirmeye bırakacağız. Evet, tenceremizi ocağımıza aldık. Soğanlarımızı eklemiştik. Üzerine de yarım çay bardağı sıvı yağ ekledik ve sotelemeye başlıyoruz. Pembeleşinceye kadar bunu güzelce kavuracağız. Daha sonra da bir adet kapya biberimizi alıyoruz. Yine aynı şekilde küçük küçük doğramaya başlıyoruz. Şimdi de 2 adet domatesimiz var. Kabuklarını soyduk. Onu da küçük küçük doğrayıp kenara alıyoruz. Şimdi de 2 diş sarımsağımızı kabuklarını soyuyoruz ve küçük küçük doğrayıp tenceremize alacağız. Evet, soğanlarımız kavrulmaya başlamış. Üzerine doğradığımız sarımsaklarımızı ekliyoruz. Daha sonra da bir adet kapya biberimiz vardı. Onu da küçük küçük doğramıştık. Üzerine ekliyoruz ve onları da birazcık soteliyoruz. Evet, tenceredekiler kavrulurken biz burada 2 adet patatesimiz var. Onları küp küp doğruyoruz. Evet, eklediğimiz biberlerimiz de yumuşamaya başladı. Üzerine doğradığımız domateslerimizi ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Evet, domatesleri 1-2 tur döndürdükten sonra 1 yemek kaşığı kadar salça ekliyoruz, domates salçamızı. Onu da salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz.
Evet, salçamız kavruldu. Üzerine 1 su bardağı bezelyemizi ekliyoruz. Daha sonra da doğramış olduğumuz 2 tane patatesimiz vardı. Onları üzerine ekleyip biraz da öyle kavuruyoruz. Evet, patateslerimiz kavruldu biraz. Şimdi de üzerine kızartmış olduğumuz köftelerimizi ekliyoruz. Daha sonra da kaynatmış olduğumuz sıcak suyumuzdan 3 su bardağı üzerine ekliyoruz ve ağzını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Ağzını kapatıp patatesler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Evet, yemeğimizi kontrol ediyoruz. Gayet güzel kıvam aldı. Patateslerimiz yumuşadı. Artık altını kapatabiliriz. Yemeğimiz pişti. Servis tabağımıza aldık. Deneyen, izleyen herkese afiyet olsun. Leyluş'un Mutfağı kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.